Yemekhanede öğrencilerin masaları boşken niye gelip benim masama oturuyorsun Hasan? Yemeği aldım masayı boş görünce de oturdum ne var bunda? Öküzlerle kartallar aynı masada oturmaz. Peki o zaman hocam ben uçuyorum. <laughs> Sana göstereceğim ben bu lafı ödeteceğim. Kanka yemekhanede hocaya lafı bir koydum ne olduğunu anlayamadı ha. Şimdi gelir bütün ders bana sarar kıllık yapar. Hasan tahtaya gel bakalım sözlü olacaksın. Ne dedim ben sana bak gördün mü? Adam daha yoklama almadan beni tahtaya çağırıyor lan. içine fena oturmuş. Hasan hadi çene çalma gel tahtaya. Şimdi sana bir soru soracağım. Yolda yürürken iki tane çuval buldun. Birisinin içinde para var diğerinin içinde akıl var. Hangi çuvalı alırsın? Tabii ki para dolu olan çuval alırım hocam. Hı hmm, demek ki öyle ben olsam akıl dolu olan çuvalı alırım. Ne? Normal hocam kimde ne eksikse onu seçer. Bu burada bitmedi daha seninle görüşeceğiz Hasan. Çocuklar yazılı kağıtlarınızı size dağıttım ki hangi sorularda yanlış yapmışsınız görün ve o konulara daha fazla çalışın. Ayrıca yazılı notlarınız yazılı kağıdınızın sağ üst köşesinde yazıyor. Ben 55 almışım kanka sen kaç almışsın? vallahi benim notum yazmamış. Sağ üst köşede öküz yazmış. Laf koymam adama amma oturdu lan adam benimle uğraşıp duruyor ya. Öküz yazmış şuna bak. Hocam yazılı kağıdının sağ üst köşesine imzanızı atmışsınız ama notumu yazmamışsınız.